Evet, merdivenin tamamı yapılıyor baba.
Yapılıyor, Allah razı olsun.
Ne diyorsun bu işe?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Recep Usta burada. Çalışıyor. Satılmış usta habire kaynak vurduruyor. Az elektrot mu fazla, fazla elektrot mu atıyor bilemiyorum ama işinin ustalığını yapıyor. <laughs> Ne? Taş var içinde ondan ya. Recep Usta kendini izlersin. Tamam. Kamerayı bağlayacağız Recep Usta. Telefondan izleyeceksin. Mesela ben bunlara gece akşam 8'de komut veriyorum. Işığı yakıyor. Sabahleyin 5'te kapatıyor. Ondan sonra gece moduna geçiyor.
Otomatik.
Tabi. Onların dibine harç kalmadı ya. He? Kalmadı dedi.
Aşağıdaki yükseliyor mu?
Şimdi bu ustayı Saraydüzü'nün gelmiş geçmiş en iyi ustalarından diyorlar. Bakalım. Biz de öyle diye çağırdık, geldi sağ olsun. Ama ustalığına bir şey diyemeyiz. Gayet güzel yapıyor.
İşi düşen arkadaşlar Sinop ve çevresinde irtibata geçebilir. Bizden telefonunu alabilir. Satılmış yıldırım. Yıldırım gibi çakar. İşini yapar. Yıldırım demir doğrama. Gerçek dükkanı İstanbul'da. İstanbul neresiydi?
O da İstanbul'da.
Kartal, Maltepe. İstanbul soruluyor bundan.
İstanbul'da ne iş yapıyor?
İstanbul'da bir adamının ortak çalışıyor.
Aşağı yükseliyor lan. Aşağı yükseliyor burası.
Aynen.
Aşağı yükseliyor. Allah ben
Bebekleri vardı. Ne oldu onlar?
Çocuklar annesinin yanında İstanbul'da.
Çok pişman olmuştur. Çok. Çok pişman olmuş.
Bunun üstüne sac mı olacak? Satılmış usta. Sac.
Aşağı yükseliyor biraz.
Sac koyacaksın. Harç mı?
Tabii harç koyacağız.
Harç mı yapacaksın?
Aynen. Başka bir şey olmaz. Burası harç şey değil mi?
Baba oluyor mu?
İyi iyi, çok güzel.
İyi mi?
İyi iyi.
Tavuk köpek gibi.
Merdivenden çıkıyorum oraya bir de kapı diyor, ufak kapı.
E bu yana çıkar.
He?
Bir de bu yana çıkar köpek.
Yok yok, bu tarafta caminin şeyinden yapacağım kapıyı. Ben sana göstereyim de bir yok.
Mesela giderken göstereyim.
Giderken bakarsın.
9 bin lira ben merdiven tamam mı? Aynı şekilde yaparsan 9 bin lira. Tutma elleri de var.
Ya 9 milyon da çok enişte, sen bir küçük bir şey.
Böyle sağlıklı yaparsan- <laughs> Para mı? Para kadar 2000 lira para. 2000 lira para kadar yengem benim.
Vallahi ben bunu
Sağlık yaparsan 14
Senin karın nereli lan İsmail?
O çalışıyor
Recep.
Recep, Recep.
Nereli karın? He?
Tekstilde.
Karın nereli diyor, nereli?
Kargulu.
Kahvaltı istiyor.
Kargulu.
Anası şeyliyor.
Evet.
Alan mı?
Satılmış ustamız çalışıyor.
Büyük şey çalışıyor.
Büyükşehir çalışıyor.
Neyi?
Karım terziliğe de başlamış ha.
Ha, evde makine aldı, evde dikiyor.
Aa, şimdi çalışmıyor mu?
Çalışıyor. Cumartesi pazar yapıyor, akşam yapıyor.
Evde diktirin işte başkasına gidecek.
Ben elbise giyemiyorum.
Sana aslında elbise güzel olur.
Annem.
Bol bol şöyle domadan elbiseyle giysen. Bu giymişi sen de olur. Kız yırttım ben.
Niye?
Ama senin daha iyi olur. Boyun var kaldırır.
Senin elbise bir çok bol olur. Ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm bebeğim. Porsuk oğlum benim. Ya sinek konuyor. İşte bunlar yemiyorlar. Al buradan.
Şeyden diyor, pasta alacağız diyor.
Doğru bunu mu bunu?
Ben bununla diyor.
Ustamız çalışıyor. Evet arkadaşlar, Berkay'ın doğum günü de 8 Temmuz Salı günü.
Doğum gününe bekleriz herkesi.
Doğum gününe bize yakın olanları Yalmansaray Köyü'ne, Sinop Sarayüzü Yalmansaray Köyü'ne bekliyoruz.
Doğum günüme gelmeyenleri herkesi çıkarıyor şeyimden.
Evet. Evet. Aulistan öyle diyor bak.
Hilal'ın reti diyor, sureti diyor, amcasının reti diyor. Eğer doğum gününde gelmese.
Evet.
Onlarından bir daha konuşmuyor, görüşmüyor.
8 Temmuz Salı günü. Salı günü akşam Allah nasip ederse Berkay'ın doğum gününü
Doğum günü kutlu olsun diyeceğiz.
Ahmet dayı nasıl?
kutlayacağız. Langır lungur.
Bununla akrabalarınız var lan sizin ana bak gidermişsiniz siz bunların evine yaylacılar. Vallahi öyle diyor, bilmiyorum ben. Bu hep bizim eve gelirler idi diyor. Bu yüzünü ne kapatman ne oluyor? Uykusu geldi. Başkalarına diyor kendi yüzünü kapatıyor yazmayı. Allah Allah. 15 yaşında sanki.
Ye soğan, soğan.
Soğanı kimse yemiyordu o deminden. Ye sen kendin.
Şöyle.
Ahmet değil mi 15 yaşında?
He?
Ahmet dayı 12 yaşında ne 15'i?
<laughs>
Ağı gitmiş de ağı kalmış. 12 yaşında olsa ne çıkar, ne çıkar. Kaç tane çocuğun var Recep?
Recep, doldurayım mı?
Yok sağ ol.
Kaç çocuğun var? Çay orada.
İki.
Senin. Büyük mü?
Biri 19 yaşında, biri 17 yaşında.
Ha. Hani kız gelin aldı diyordunuz ha.
Dökeceksin şimdi zeytin.
Kimi gelin?
Bunu. Kız bu köy bizim köy insanı.
Dün aldılar normal oldu.
Ölüyor, gidiyor.
Ne olmuş Mustafa?
Yahu bitti. Doktor günü bitti demiş bilmem.
Ya doktorlar
Nasıl uyduruyorlar bunları? Bunlar aynı sana oraya yazıyorlar koyuyorlar arkadaş ya.
Kim biri de yatıyor ya. Ha Zakine yiyormuş mu?
Zakine de öyle yoğun bakımda ne yatmamış.
Sen oraya yazıyorlar, okuyorlar. Kullanıyorlar.
Boyvat'ta ben oradakileri görmedim de Boyvat'ta iki sefer durdu kalbi. Zorla çalıştılar yani. Doktorla toplandı.
O nereliydi o karı lan?
Giresunlu.
Giresunlu.
Evet, ustamız kaynağını, kapının kaynağını yapıyor.
Anneannem de ölüyor artık galiba. Dayım video çekmişler. Hocam nerede hocam diyor.
Hı.
Bak işte hocam hocam yok dedim. <laughs> Adını biliyor mu hocan diyor. Yok bilmiyorum oğlum.
Sen hani ben dedim ki ölüyormuş ölüyormuş Esra Gül gittiler. <laughs> Daha ne biliyorlarmış öleceğini.
E, öyle demiş doktor, akşama çıkmaz demiş.
Yoğun bakımda. Yüzünü görmeden yoğun bakımdaki karıya gittiler, gerisin geri durdular. Börekleri çörekleri yediler, geri geldiler. Lan bu karı diyor.
Aç bakalım kız bu da nasıl konuşuyor?
Allah Allah.
Aç duracağım.
Hayır sen bu yoğun bakımdaki insana gidilmez ki zaten. Bak sana karı gülüyor oynuyor diyor akşamki karı. Kocam yoğun bakımda diyor. Vallahi hakır hakır gülüyor karı.
E ne yapsın? Adam yoğun bakımda kadın mı?
Eğildi mi? Adam gidiyor arada görmüyor diyor. Ne yapalım? Orada yatıyor işte diyor.
Niye doğru?
Ölürse de bize, kalırsa da bize, ölmese de ölürse de orada kal o diyor. Şöyle yandan bakınca aynı Ayşe'nin hareketi.
Taziye. Urkaş.
Demir merdivenimiz de oldu bu arada. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yeni merdivenimiz. 5 merdiven daha ilave olacak buraya. Malzeme eksik olduğu için cuma günü tekrardan yapılacak. Evet, şöyle gösteriyorum. Ayrıyeten bir de buraya lavabo yaptım. Sağ olsun hocamızla beraber yaptık. Annemgil ayaklarını yüksek olduğu için yıkayamıyorlar. Şuraya da yüksek tuğla koydum altına. Bu şekilde. Aç Berkay, Berkay suyu. Evet, suyumuz da bu şekilde.